Tamam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Bismihi Subhanehu. Risale-i Nur mizanlarından on üçüncü sözün ikinci makamının haşiyesidir. Risale-i Nur'daki hakiki teselliye mahpuslar çok muhtaçtırlar. Hususen gençlik darbesini yiyip taze ve şirin ömrünü hapiste geçirenlerin nurlara ekmek kadar ihtiyaçları var. Evet, gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. His ve heves ise kördür, akıbeti görmez. Bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzete tercih eder. Bir dakika intikam lezzetiyle katleder, seksen bin saat hapis elemlerini çeker. Ve bir saat sefaat keyfiyle bir namus meselesinde binler gün hapsin hem düşmanın endişesinden sıkıntılarla, hem hapsin hem düşmanın endişesinden sıkıntılarla ömrünün saadeti mahvolur. Bunlara kıyasen biçare gençlerin çok vartaları var ki en tatlı hayatını en acı ve acınacak bir hayata çeviriyorlar. Ve bilhassa şimalde koca bir devlet gençlik hevesatını elde ederek bu asrı fırtınalarıyla sarsıyor. Çünkü akıbeti görmeyen hissiyatla hareket eden gençlere ehli namusun güzel kızlarını ve karılarını ibaha eder. Belki hamamlarında erkek kadın beraber çıplak olarak girmelerine izin vermeleri cihetinde bu fuhşiyatı teşvik eder. Hem serseri ve fakir olanlara zenginlerin mallarını helal eder ki bütün beşer bu musibete karşı titriyor. İşte bu asırda İslam ve Türk gençleri kahramanane davranıp iki cihetten hücum eden bu tehlikeye karşı Risale-i Nur'un meyve ve gençlik rehberi gibi keskin kılıçlarıyla mukabele etmeleri elzemdir. Yoksa o biçare genç hem dünya istikbalini hem mesut hayatını hem ahiretteki saadetini ve hayat-ı bakiyesini azaplara, elemlere çevirip mahveder ve suistimal ve sefaatle hastahanelere ve hissiyatın taşkınlıklarıyla hapishanelere düşer. Eyvahlar, esefler ile ihtiyarlığında çok ağlayacak. Eğer terbiye-i Kur'aniye ve nurun hakikatleriyle kendini muhafaza eylese, tam bir kahraman genç ve mükemmel bir insan ve mesut bir Müslüman ve sair zihayatlara, hayvanlara bir nevi sultan olur.
Evet, tekrar burayı buraya kadar okuruz inşallah ders sonuna kadar. Şöyle tekrar edelim. Hazmede hazmede okumak babında. Risale-i Nur'daki hakiki teselliye mahpuslar çok muhtaçtırlar. Yani Risale-i Nur'daki hakiki teselli nedir? En önemli teselli Risale-i Nur'daki.
İman ve sabır.
Sabır. Yani e, yani şimdi hapishaneye düşüyor insan.
Tevekkül.
E, ya ömrüm boşa geçiyor diyor. Yani bir ömür hakkım vardı. Onu da burada geçiriyorum diyor. E, ve e, yani başkaları dışarıda geziyorlar, tozuyorlar, hayatlarını yaşıyorlar. Sen birçok şeyden mahrum orada yaşıyorsun. E, bu böyle bir hissiyattaki insana Risale-i Nur nasıl bir te- teselli verir?
Kurtuluş umudu.
Başka? En büyük teselli.
İman gücü, iman gücü.
Efendim? İman gücü, yani iman neyi veriyor? İman neyi veriyor Saadettin?
Sabır değil mi?
Kurtuluşu verir.
Sabır, yani sabır da tabii sabırı bir, onun arkasındaki bir e, imanın bir rüknüyle o sabrı veriyor.
Kadere iman.
Kadere iman, yani en büyük teselli e, kaderden e, kaderle beraber bir tane daha var.
Kadere teslimiyet.
Benim hani ben kendi aklıma efendim?
Ebedi, ebediyetini kazandı. Ebediyetini mi kazandı?
Heh, ya bak ucunu yakaladı. Yani günahlar, yani tabii hepsi şuna bağlı.
Günahlardan korunmak.
Teselli Risale-i Nur'un verdiği ebedi bir hayatı e, ispat ediyor Risale-i Nur. Yani öldükten sonra Haşir Risalesi okumuştuk. Ne yapıyor? Ya senin burada yirmi sene, on sene e, dediğiniz gibi hayatın e, burada geçiyor, başkaları eğleniyor ama yani asıl olan bu hayat değil. Senin ebedi bir hayatın var. Sizin dediğiniz gibi o iman, ebedi ahirete iman tesellisiyle diyor ki ya ben burada günahlardan korunuyorum diyor. Yaptığım cezasını diyor bu dünyada ödüyorum diyor. Ondan sonra Allah'a yönelmeme vesile oldu diyor vesaire. Ne yapıyor? Ee, o mahpusta ahiret inancı olmayan bir insana göre ki haletten ne yapıyor? Kurtarıyor. Çünkü yani bunlar diyor geçecek diyor, bitecek. Yani başka bir hayatı olmadığını düşündüğü zaman bir adam, yani bütün hayat burada yaşanıyor, sen de hapistesin. Ve çıkma durumun da yok. Yani ne kadar e, dehşetli bir durum. Ama e, Risale-i Nur ne diyor? Sana garanti diyor, ben onu ispat ediyorum diyor. Ebedi bir hayatım var diyor. Buradaki on sene, on beş sene bir hayat çok da büyük bir mesele değil diyor. Yani hakiki teselliye mahpuslar çok muhtaçtırlar. Hususen yani bütün hapistekiler, yani otuzunda, kırkında, ellisindeki hepsi için aynı şey geçerli. Hususen gençlik darbesini yiyip taze ve şirin ömrünü hapiste geçirenlerin nurlara ekmek kadar ihtiyaçları var. Özellikle gençlik darbesini yiyip taze ve şirin, ömrü, şirin ömrünü hapiste geçirenlerin nurlara ekmek kadar ihtiyaçları var. Yani e, bu hayatı yaşanır bir hale getirmek, yaşamayı devam ettirmesi için gençlerin e, çok ciddi ihtiyaçları var.
Evet, gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. His ve heves ise kördür, akıbeti görmez. Bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzete tercih eder. Yani gençlikte şöyle bir şey var. Ee, biz bunu e, daha iyi, e, şimdi ya, yaşlanınca daha iyi anlıyoruz. E, gençteki gençlerin heyecanı, he, şeyi, e, ondan sonra e, şeyleri e, nedir? Akıldan ziyade burada ne diyor mesela?
İstekleri, arzuları.
Heveslere daha bağlı olmaları, ondan sonra sabırsızlıkları, ondan sonra ne yapıyor? His ve heves ise hisse ve hevese daha e, mağlup oluyorlar. His ve heves ise akıbeti görmez. Yani ileriyi düşünmüyor. Bunun neticesi ne olacak? Ee, yani bu yaptığım işe değer mi mesela? Onları düşünmüyor. Bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzete tercih eder. Ben şimdiki ucu lezzeti alayım da tam nefse mağlubiyet durumu. Sonrasında e, ya daha büyük bir lezzetten, ebedi bir lezzetten mahrum kalırsın bak böyle yaparsan. O zaman bakarız diyor. O zaman hallederiz, bir şekilde bir çözüm buluruz diye, buluruz diye nefis aldatıp nefse mağlup oluyor. Yani bir, bir, bir e, gram lezzet için, şu anda hemen alınacak bir lezzet için tonlarca ileride alacağı lezzeti tercih ediyor. Yani ya şu bir gram lezzetten vazgeç, bak üç sene sonra, beş sene sonra, yirmi sene sonra on ton alacaksın. Yani on ton gramla hesapladığın zaman on milyon misli yani. on milyon misli. Şimdi alma, on sene sonra on milyon misli alacaksın. Nefis, nefis ve hevese mağlup olması sebebiyle ne yapıyor? O bir gramı tercih ediyor. Yani normal aklı olan ne yapar?
Daha çok.
Yani o on milyon mislini ister. Yani on tonu ileride olsun, on ton olsun der. Yani nasılsa o zaman şey değil, o zaman daha fazlası alacağım bu lezzeti. Bir dakika intikam lezzetiyle katleder. Yani bir öfke, bir sinir hali, o öfkesini tatmin etmek için, o tatmin etmekte ne oluyor? Bir anlık bir lezzet yani. Oh diyor ya, adamın intikamımı aldım diyor. Ama arkasından, o intikam lezzetinin arkasından ne geliyor? <laughs> Evet, pişmanlıklar geliyor. Yani o bir dakika intikam lezzeti için adam öldürüyor adam. O intikam lezzeti için on beş sene hapis yatıyor. seksen bin saat, bir dakika karşılığı seksen bin, yani seksen bin çarpı altmış, dört yüz seksen, dört milyon sekiz yüz bin misli, dört milyon sekiz yüz bin misli ceza görüyor. O bir dakikalık lezzete karşı dört milyon sekiz yüz bin misli azap sıkıntı çekiyor. Yani hiç akıl işi mi yani?
Ve bir saat sefaat keyfiyle bir namus meselesinde binler gün hem, hap, gün hem hapsin hem düşmanın endişe, endişesinden sıkıntılarla ömrünün saadeti mahvolur. Bunlara kıyasen biçare gençlerin çok vartaları var ki en tatlı hayatını en acı ve acınacak bir hayata çeviriyorlar. Yani gençliğin çok tehlikeleri var. Hakikaten yani o hissiyatta olup da e, şu zamanda e, ki imkanlarla e, sefaatten, günahlardan korunmak çok zor, çok tehlikeli yani gençlikte şu an. Onlara şimdi manevi hayatlarına, imanlarına ait çok büyük tehlikeler var. Özellikle kuzeyde diyor Üstad, o zamanlar, Üstad bunu yazdığı zamanlar bin dokuz yüz otuzlar kırklar, kuzeyde diyor, ondan sonra bin dokuz yüz kırkta ben hani komünistlerden kim vefat etmiş diye baktım geçenki derste, e, dünkü derste geçiyordu ya, Tokat diye, bulamadım yani, bir tek şeyi buldum, Troçki diye bir adam var. bin dokuz yüz kırkta o da elebaşlarındanmış komünizmin, elebaşlarındanmış, o ölmüş, hani onu mu bahsediyor acaba bilemiyorum.
Troçki.
Ama hani bu e, dinsizlik cereyanının başındakilerinden en, en başındaki birisi.
Stalin var.
Stalin daha ileride altmışlarda falan yetmişlerde vefat etmiş.
Yani daha önce Troçki. Doğru.
Mao, Mao daha önce bin dokuz yüz yirmilerde e, şey Lenin galiba vefat etmiş. Tam şey yapamadım ama Üstad'ın dediği tarihlerde Troçki var. Yani şimdi kuzeyde dediği e, Rusya'da dinsizlik, ondan sonra insanları dinden çıkarmak, dünya hayatını e, tek gaye yapmak için ne yapıyor? Şimal'de koca bir devlet gençlik hevesatını elde ederek, yani gençleri böyle herkes istediğini yapsın, serbest olsun, özgürlük vesaire, din bilmem ne, insanları aleminden çekilsin diye ne yapıyor? Ee, elde ederek asrı fırtınayla sarsıyor. İnsanları ahlaksız, namussuz, ondan sonra sadece nefsini, keyfini peşine düşen mahluklar haline getiriyor. Çünkü akıbeti görmeyen, kör hissiyatla hareket eden gençlere ehli namusun güzel kızlarını ve karılarını ibah eder. Yani nedir? Haram olan kızları, e, normalde haram olan kızları e, serbest hale getiriyor. Ne yapıyor? Belki hamamlarında, tabii orada deniz soğuk olduğu için <laughs> hamamlarında, ama şimdi aynı hal burada var yani. Hamamlarında erkek kadın beraber çıplak olarak girmelerine izin vermeleri cihetinde. Birbirlerine eş olmayanlar beraber havuza girsinler diyor. E, eğlensin, yüzsünler, eğlensinler. E şimdi aynı yani kadın erkek şu anda birbirlerine haram olan insanlar çıplak olarak, çıplığa yakın yani. Birisinde kısa bir şey var, öbüründe ya var ya yok. Ne yapıyor? E, deniz kıyılarında, plajlarda şey yapıyorlar. E, haram olan kızları bir, bir erkeklere, bunlar size helal, elde edebildiğini elde et. Zaten onlarda da ahlak olmayınca ne oluyor Allah muhafaza? E, gayrimeşru ilişkiler artıyor.
Hamamlarında erkek ve kadın beraber çıplak olarak girmelerine izin vermeleri cihet. Yani böyle bir şeyde o gençlik hissiyatı, hevesiyatı çok kuvvetli bir olduğu an, olduğu bir zamanda böyle bir serbestiyete mukabele etmek hem kız tarafında hem erkek tarafında çok zor yani. İzin verme cihette fuhşiyatı, yani gayrimeşru e, ilişkiyi teşvik eder. Hem serseri ve fakir olanlara zenginlerin mallarını helal eder. Bir de aynı ne yapıyor? Şey, e, Rusya yönetimi, Sovyetler Birliği yönetimi e, diyor ki zenginlerin mal, zenginlerden alacağım, herkese eşit dağıtacağım diyor. Ondan sonra komünizmin temelinde, yani e, İslamiyet'te öyle bir şey yok. İslamiyet'te kimisi zengin olacak, kimisi fakir olacak. Bunda bir beis yok. Sadece ne var İslamiyet'te? Zekat var. Yani kırkta biri diyor fakirin hakkı sadece. Ama sen zekisin, herkes aynı seviyede, varlık seviyesinde olacak demiyor İslamiyet. Ama komünizm ne diyor? Herkes eşit seviyede. Senin bankada yüz bin liran var, benim bir milyonum var. Senin yüz bin var, onun yüz bin var, benim bir milyon var. Çok, burada bir beş, kaç kişiyiz? Beş kişiyiz. Toplam bir milyon beş yüz bin var. O zaman diyor ki sen, sen kendinden iki yüzü diyor Hüseyin Bey'e ver. iki yüzü diyor Hasan'a ver diyor. iki yüzü Mehmet Atı'ya ver diyor. iki yüzü diyor Saadettin'e ver diyor. Herkesin üç yüz olsun diyor. Yani o varlıklı olanın parasını alıp onlara veriyor. Ama İslamiyet'te böyle bir şey yok.
Bir de devlete çalışıyorlar genelde, değil mi?
Tabii tabii yani zaten fıtrata aykırı bir şey.
Yani mülkiyet hakları yok.
Yani böyle yani Allah'ın yarattığı kanunları değiştirmek yani bu aslında.
Tarlalar devletin.
Yani böyle bir şey olmuyor. Yani herkes eşit para olunca insanlara çalışma şevki kalmıyor, hayat yaşama şevki kalmıyor vesaire. Allah ona göre yaratmamış yani. Herkesi farklı fıtratta yaratmış. Kimisini de para kazanmaya, girişim yapmaya, ticaret yapmaya vesaireye göre yaratmış. Herkese olmuyor. Öyle olmayınca da yatırım da olmuyor, ticaret de olmuyor vesaire de olmuyor. Ne oluyor? Bütün insanlık çöküyor. Yani sen görünüşte çok hoş bir şey gibi gözüküyor değil mi? Kulağa hoş geliyor ama o Allah öyle yaratmadığı için insanları o sistem çalışmıyor, çöküyor. Nitekim çöktü de. Ama ne yapıyor? Zenginlerin mallarını helal eder e, fakirlere. O zaman ve Üstad ne diyor? Beşer, bütün beşer bu musibete karşı titriyor. Yani aslında çok dehşetli, yanlış bir hareket yani. Bütün insanlığı söndüren bir hareket yani. İşte bu asırda İslam ve Türk gençleri kahramanane davranıp iki cihetten, iki yönden hücum eden bu tehlikeye karşı Risale-i Nur'un Meyve ve Gençlik Rehberliği okuduğumuz rehberi gibi keskin kılıçlarla mukabele etmeleri elzemdir. Yani bu eserlerden istifade etmeleri çok lüzumlu.
Yoksa yani bu hakikatleri bilmezse insanlar, Allah'ı, ahireti bilmezse o biçare genç hem dünya istikbalini, hem mesut hayatını, hem bir günaha girecek, ya bir yanlış yapacak, hastalanacak, ya e, günaha girecek, hem dünyasını hem ahiretini mahvedecek, kendi saadetini mahvedecek veya hapse girecek. Neyse geleceğini hem mesut hayatını hem ahiretteki saadetini ve hayat-ı bakiyesini azaplara, elemlere çevirip mahveder ve suistimal ve sefaatle hastanelere ve hissiyatın taşkınlıklarıyla kendisini kontrol edemeyip yanlış bir şey yapıp hapishanelere düşer. Eyvahlar, esefler, yani pişmanlıklarla ihtiyarlığında çok ağlayacak. Eğer terbiye-i Kur'aniye, Kur'an terbiyesi ve nurun hakikatleriyle kendini muhafaza eylese, o zaman bu günahlardan, bu yanlışlardan kendini korusa, tam bir kahraman genç ve mükemmel bir insan ve mesut bir Müslüman ve sair zihayatlara, diğer canlılara, hayvanlara bir nevi sultan olur. Evet, Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala Fatiha.